Bilindiği gibi fındıkta e, ihtisas üniversitesi olduk. Dolayısıyla burada fındıkta e, Cumhurbaşkanlığı e, tarafından bazı projelerimiz desteklendi. Bunlardan birisi de e, erken hasat ve muhafaza ile alakalı bir çalışmamız. Benim yürüttüğüm bu çalışma. Bu çalışmayı biz Fındık Araştırma Enstitüsü ve e, Gürsoy Fındık'la beraber ortaklaşa yürütüyoruz. Günümüze kadar tabii erken hasatla alakalı pek çok çalışma yapılmış ama bizim çalışmamız çok daha kapsamlı, çok daha detaylı, muhafazaya yönelik günümüze kadar hiç dikkate alınmayan bazı parametreler var. Onları e, bu araştırmada göreceğiz. Muhafaza süresince değişen bazı özellikler var. Nedir? İşte peroksittir, serbest yağ asitliğidir, işte ransimattır. Bunlarla alakalı günümüze kadar e, fındığın erken hasadıyla ilgili çalışmalar yapılmamış. Biz bunları ilk defa e, e, yapacağız ve bunun sonuçlarını kamuoyuyla paylaşacağız. Bu bakımdan da projemiz aslında bu alanda e, yapılmış, muhafaza yönüne, yönüyle yapılmış ilk çalışma olarak e, ilk çalışma olarak e, bulunuyor. Bu ürünler de muhafaza süresince böcek emgisinden dolayı ne oluyor onu gözlemledik. Böcek emgi yaptığı yerde çalışmamızda da bunu ortaya koyduk. Emgi yaptığı yerden itibaren renk değişimi başlıyor. E, ticari olarak, e, görsel olarak limonlaşma dediğimiz olay aslında e, yağ oksidasyonu. Burada serbest yağ asitliğinde bir yükselme e, görüyoruz. Dolayısıyla bu da e, fındıklarda oksidasyonun yani bozulmanın ilk e, göstergesi olarak biliniyor. Bu sebeple e, yurt dışına çıkan fındıklarda dönem dönem bu tip sorunlarla karşılaşılıyor. Biz de bunlara yönelik bu sorunları nasıl çözebiliriz? Muhafaza süresince bunlar nasıl değişebilir gibi bir çalışma yaptık. Muhafaza süresince işte ransimat değerinde azalma oluyor, serbest yağ asitliği yükseliyor. Biz biliyoruz ki Üreticimizin muhafaza ettiği şartlar adi depo şartları, kontrollü bir şartlar değil. Giresun ilimize baktığımızda on yedi bin tonluk lisanslı depo var. Onun haricinde firmaların kendi depoları haricinde e, muhafaza edilecek ortam yok. Dolayısıyla adi depo şartları dediğimiz işte nemi, sıcaklığı kontrollü olmayan şartlarda fındıkta bulunan e, özellikle doymamış yağ asitlerinde bozulma oluyor. Bunları önlemeye yönelik ya da hangi aşamada olduğuna yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Doymamış yağ asitleri biz biliyoruz ki insan sağlığı üzerine çok önemli. E, kolesterolü, kalp damar hastalığına çok önemli. Son dönemlerde bazı çalışmalar var ki beyin fonksiyonları üzerine de etkilerinin olabileceğini söylüyor. Biz de burada diyoruz ki fındığı en iyi şartlarda nasıl yetiştirebiliriz? Yani biyokimyasal değişiminde bir hasar olmadan sağlıklı bir şekilde nasıl üretebiliriz? Bunun yollarını arıyoruz. Yani insanlar bir avuç fındık yapılan çalışmalar gösteriyor. F D A'nın dediği ya da Avrupa Birliği'nin de onayladığı yirmi beş otuz gram arası günlük iç fındık tüketimi insan sağlığı üzerine çok önemli, çok kıymetli katkıları var. Ama fındığın sağlıklı olması burada çok önemli. Besin içeriğinin yerinde olması çok önemli. Yeterli olması çok önemli. Dolayısıyla biz bu noktada fındığın besin değerini koruması için e, nasıl e, çalışmalar yapılması gerekiyorsa onlar üzerinde çalışıyoruz ve proje sonuçlandığında da bunları kamuoyuyla paylaşacağız.